Ama ben seninle evlenmeyi düşünmüyorum.
Sana derdimi anlatıyorum ama sen ne anlıyorsun acaba?
Ne bileyim ben. Bir de böyle duygusal duygusal konuşuyorsun. <laughs> Hayırlı olsun o zaman.
Olmadı hayırlı falan. Kız reddetti.
Neden? Üzüldüm şimdi.
Ya bırak. Niye üzüleceksin? Sen de şimdi reddettin işte. Hadi o kızı Ahmet'in gazına gelip teklif ettim, reddetti. Sen teklif bile etmeden reddediyorsun. Tipin mi bozuk? Mesleğin mi itiyor hakikaten? Bir şey soracağım. Yani bak. Vallahi aklımda yoktu. İstemeye gittiğim günü anlatacaktım sana. Ama merak ettim sadece. Neden evlenmezmişsin benimle?
Sen dediğim gibi iyi birisin. Kötü bir tarafın yok. Daha çok benimle alakalı bir şey. Yani evlilik bana böyle çok büyük bir şeymiş gibi geliyor. İyi arkadaş olduğun biriyle evlenince çok mutsuz da olabiliyorsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.